Abi. Abi ölmüşsün, abi ölmüşsün. Sen öldürdün. Hadi.
İşimizi halledelim de çıkıyoruz.
Ben de işimi hallediyorum memur bey.
Ben arkadaşımı size kurban vermem.
Nereden çıktın sen? Ne diyorsun ya?
Aklın yandı değil mi?
Kız Defne, kimdi onlar?
Sevgiliydiler aynı filmlerdeki gibi.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden?
Ne demek kimsiniz ya? Ben muhtarım tanırım. Sen kime oy verdin lan? Terbiyesiz.
Yine mi geldin kız sen? Kocan mı?
O ne münasebet.
Manitan mı?
Hayır hanımefendi, hiçbir şey değil yani.
Yoksa siz kaçtınız mı?
Bu nereden biliyor kaçtığımızı?
Ben bu gece sizin yanınızda yatacağım.
Bak ne lafları diyor. Olur beraber yatırız bu akşam.
Ay anacığım çok affedersin ama aşkı tella, giyotin bıyıklı. Hani ben sana bir uygulamadan bahsetmiştim ya sevgilim. O gün bugün ya hani bir tane.
Açın bakayım siz. Açın bakayım. Açın. Açın. Açın sen. Kaç. Muhtar. Muhtar. Katil var katil. İrfan.
Kim onlar?
Bu mahallede ne katili ya?
Niye hiç dolayı çıktınız hepiniz?
Ama tabii hep siz bizi kötü bildiniz değil mi? Hep hırsız bellediniz.
Yok, bu nereden çıktı?
Nerede bir şey çalınsa romanlar yapmıştır dediniz. Bir yerde bir havai fişek patlasa romanlar yapıyor dediniz. Bir otomobilin farı çalınsa kesin romanlar almıştır dediniz. Olsun. Biz de bu hayatı yaşıyoruz.
Burası şen mahalle ya. Burada böyle kötü insanlar yok ya. Anladın mı? Burada herkes iyi yani. Burada böyle katil, hırsız falan böyle bulamazsın, anladın mı? Hadi be ya.
Akşama düğün var.
Sussam içime içime dert olur. İki çıkar oradan cüzdandan levan. Yüzümüz gülsün abi, hayatımız roman.